Kim bilir qəlbimin ağrısını kim bilir, həsrətin yanğısını kim bilir?
Merhaba dayı. Ne oldu dayı?
Kaçıncı kata çıkacaksın evladım?
En üst kat.
Yavrum gencecik adamsın, merdivenlerden yürüsene. Kanın kaynaması lazım bu gencecik yaşta ya.
Abi bütün gün çalıştım, yoruldum. Boş yer var asansörde. Niye binmiyorum ya?
Neyse.
Ürəyim döyünür qızıl qəfəsdə, yamanca yorulmuşam mən. Kim bilir qəlbimin ağrısını kim
Buyur dayı.
Biz eşyalarımızı unuttuk aşağıda yavrum. Onları alalım hele.
Ha bir daha iniyorsun.
Poşetlerimiz var evet evladım.
Tamam. İyi günler o zaman.
İyi günler evladım.
Kim bilir qəlbimin ağrısını kim
Merhaba evladım.
Kaçıncı kata yavrum?
En alt kata dayı.
Gel yavrum.
Sen bilirsin.